Evet, yine geldik aynı noktaya. Ne olacak bu Kayserispor'un hali? Öyle ya, bir gün teknik direktörü, bir gün futbolcuları konuşuyoruz. Takıma sahip çıkılmadığından dem vurup sanayici ve iş adamlarının yaklaşımlarını eleştiriyoruz. Ama en çok da Kayserispor'u yönetenleri, pardon, daha doğrusu yönetemeyenleri. Kayserispor'un felsefesi maalesef icraata dönüşemeyince hep bir kaos, hep bir çalkantı izledik. Kurumsallıktan bir haber olan, ağzından çıkanı kulağa duymayan ve beyni ile umursamayan yönetici topluluğu maalesef Kayserispor'un sonunu hazırlıyor diyebiliriz. Açıkçası kimin ne yaptığı belli olmayan, birkaç kişinin omuzunda dökme suyla değirmenin döndürmeye çalışılan Kayserispor'da yine duvara toslandı. Kayserispor tarihinin belki de en basiretsiz, en tutarsız, en başarısız başkanlarından birisi olan İmam emeklisi Ali Çamlı bundan dört ay önce aday olmayacağının altını çizerek istifa ediyorum demişti.
Ben bugün itibariyle genel kurul kararı alıyorum. Bu hale getirenleri sahneye davet ediyorum. Buyursunlar, yönetsinler, teşekkür ediyorum. Genel kurulu alıyorum demenin ne anlama geldiğini hepiniz anlıyorsunuz. Hani o bu sosyal medya kabadayıları var ya arkadaşlar, çok bilenler gelecekler, kulübe sahip çıkacaklar ve bu kulübü yönetecekler. Ben bundan sonraki süreçte ee, bu kulübe burayı pis edenleri temizlemeye davet ediyorum. Öyle gidip kulübün bir kuruşunu koymadan doğmuş doğacak tüm alacaklarını siz temlik edeceksiniz. Sonra da benden bir mucize bekleyeceksiniz. Yok böyle bir şey. Ben kimsenin işçisi değilim. Yani paralı askeri değilim veya başka bir şey değilim. Ben Ali Çamlı'yım. Ben bugüne kadar üstüme düşeni fedakarca yaptım yönetimimle beraber. Bugüne kadar hiçbir şey demeden buraya geldik. Benden bu kadar arkadaşlar. Benden bu kadar.
Ya sonra ne olmuştu? Çok ısrar var, bana çok güveniyorlar diyerek genel kurula tek aday olarak girerek başkan olmuştu. Aslında bu paylaşımı dün akşam yapacaktım ama en azından şöyle bir akşam geçsin, sabahı bir görelim, üzerinden şöyle bir yirmi dört saat geçsin. Ne olur ne olmaz. Sabah kalkıp şaka yaptım, üç beş soysuz istifa iste-, etmemi istedi diye bırakacak değilim der mi diye de bekledim. Vallahi der mi der, demedi mi? İstifa sloganları atan taraftarlara sövmedi mi? Zibidi demedi mi? Soysuz demedi mi? Nokta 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 bebesi demedi mi?
Konuşma lan! Amına koyduğumu demek. Bu istifa diye bağıran arkadaşlar var ya, çok biliyorlarsa babalarını getirsinler, yönettirsinler burada. Dört tane soysuz bağırdı diye de bu yönetim bu görevi bırakmaz. Yönetim istifa. Ne oldu? Hadi bırakalım. Dört tane zibidi çıkmış orada yönetim istifa diye bağırıyor.
Geç bunları. Anam, babam, geç bunları.
Pes vallahi. <laughs> Sonra da kırdıysam özür dilerim diyerek taraftarlar arasına şık çıkıp şak şak yapmıştı, hatırlarız değil mi? Daha önce de söylemiştim. Bir kere vazo kırıldı. Yapışkan tutmayacak derecede kırıldı. Kayserispor Başkanı Ali Çamlı belki ilk istifa ettiğinde tekrar kulübe dönmeseydi farklı anılabilirdi. Ama şimdi bakıyorum isteyen bir Allah'ın kulu yok. Faydalı olacağını düşünen bir kişi çıkmaz mı? Ha var canım birkaç kişi. Elbette var. Kör baklanın bile alıcısı oluyor. Özellikle yurt dışı gezilerinde bol keseden savurmasıyla etrafına topladığı bazı şahıslar var. İşte bütün bunlar toparlayınca, hepsini bir alt alta üst üste yan yana koyunca Kayserispor'un bugün neden bu halde olduğunu çok daha iyi idrak edebiliyoruz. Elindekini, avucundakini sırf Kayserispor zeval görmesin diye harcayan, evine, arabasına haciz gelen, neticede dünyası kararan ve çok sevdiği kulüpten ayrılmak zorunda kalan eski başkan Berna Gözbaşı'na her fırsatta iftira atarcasına söz söylemeyi adet haline getiren Sayın Çamlı dönülmez bir yola girmiştir. Ancak ben yokum diyerek kenara çekilmekte olmaz. Hele şöyle temiz bir hesap verilmeli. Kayserispor'un neferi olmayı yanlış anlayan Sayın Çamlı kamuoyuna ne yaptığını, ne yapmadığını, neyi nasıl yaptığını bir kere anlatmalı. Herkes de bunu iyice bilmeli. Özellikle Kayserispor'daki iki yıllık döneminde nerelerden ne kadar para geldi? Bu paralar nerelere harcandı? Altını çiziyorum. O kapatılan dosyalara ne kadar verildi? Burada yolsuzluktan, usulsüzlükten, çalmadan, çırpmadan bahsetmiyorum kesinlikle. Ama kamuoyu şeffaf bir şekilde bu rakamları bilmeli. Mesela TİAM'dan ötürü ne kadar geldi ve nereye verildi? Erciyes Anadolu Holding'den ne kadar geldi, nereye harcandı? Develi'deki madenden ne kadar geldi, nereye harcandı? Hangi yönetici ne kadar verdi? Ne kadarını geri aldı, ne kadarını alacak? Öyle ya, temlik koyan var mı mesela? Temliğe gerek kalmadan yapılan ödemeler neler?
Sonrasında Kemen ile arasında geçen diyalog neydi ki tarihin en büyük yalancısı diye aleyhine cümle kuruldu. Bitmedi. Kemen'den ötürü gelen transfer yasağını bile bile mi yaptı yoksa iş bilmediğinden mi?
Yüksel, Çağdaş bu şehrin evladı, bu şehrin evladı. Saçma sapan deli saçması, o yazan çizen ruh hastası adamlara değil ki Çağdaş Kayseri'ye kendine ait hissediyor. Kayserispor'da da yapacağı çok iş var. Bunu tamamlamadan Çağdaş hiçbir yere gitmeyecektir. Benden çok Çağdaş değer görüyor bu şehirde.
Hiçbir yere gidemez, Avrupa oynamadan gidemez dedik. Çağdaş Atan'ın gidişi var. Bir de Recep Uçar'ın gelişi ve gidişi var. Ismarlama Burak Yılmaz transferi var. Burak Yılmaz'dan sonra ısmarlama Sinan Kaloğlu transferi var. Ve bir de Murat Duman dosyamız var. Öyle ya. Murat Duman olayı var. Murat Duman mevzusu neden kamuoyuna anlatılmıyor veya anlatılamıyor? Ne var ki? Hala Murat Duman ile dirsek temasımız sürüyor mu? Bu adama her ay ne kadar ödeme yapılıyor? Mesela Bahoken, Jenvier transferlerinin perde arkası var mı yok mu? Öyle ya. Kamuoyu bunlar ne kadar biliyor? Şimdi kulüp menajeri Yunus Akbulut vardı. Yunus Bey yabancı futbolcularla yerli futbolcu gerek federasyon gerek e, Kayseri içerisinde yapılması gereken birçok işi çözüyordu. Peki Yunus Akbulut olayı neden kamuoyuyla anlatılmıyor? Kulübün adeta kara kutusu olan Yunus Akbulut neden bir çırpıda silindi atıldı? Bu arkadaşa nasıl bir yaklaşımda bulundu? Ha, elbette canım, kulüpte ayrılıklar olur. Teknik direktör de gider, başkan gidiyor, yönetici gidiyor, çalışanlar gidiyor. Elbette ayrılıklar normaldir. Ama adam gibi ayrılıklar olur. Mertçe olur. Kayserispor'a yakışır şekilde olur. Şimdi gelinen noktada iki bin yirmi dört yılını Kayserispor on beş puanla noktaladı. Ve bir haftalık bir ara var. Sonrasında Bodrumspor ile Samsunspor'la kritik maçlara çıkacağız. Eğer bu maçlar kazanılmaz ise, kazanılamaz ise yandı gülüm keten helva. Varın takımın hayrını görün. Ez cümle şunu söyleyeyim bakın arkadaşlar, değerli izleyenler. Artık Ali Çamlı dönemi kapanmıştır. Bu daha önceden kapanması lazımdı. Çok da uzun durdu zaten. Neyse, buraları çok konuştuk, çok anlattık, çok anlattı. İsteyenler dinledi. Yan, yancıları şakşakçılık yaptı. Bakın kaç gündür Kayserispor işler kötü gidiyor. Doğru düzgün dillendiren var mı? Doğru düzgün bunu anlatan var mı? Kamuoyuyla paylaşan var mı? Yok. Niye? İşlerine gelmiyor. Çünkü Nema gidecek. Gitsin.
Gitsin elbette. Şimdi yapılması gereken ne biliyor musun arkadaşlar? Bu takımı ayağa kaldıracak moral dopingi sağlanmalı. Sağlanmalı ki Bodrumspor ve Samsunspor maçları kazanılmalı. Sonrasında başkan da bulunur, yönetici de bulunur, hoca da bulunur. Ama moralsiz, ama düzensiz bir Kayserispor'da iki maç kaybedildikten sonra başkanın da, yöneticinin de, hocanın da, paranın da pek bir hükmü kalmaz benden söylemesi.